Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sipariş paketleyeceğiz. Bundan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, bu kutumuz geldi. Açalım. Siparişte şöyle bir kolye istendi. Şu şekilde jelibonlu. Arkadaşlar e, bu istenen kişi tanıdık bir kişi. Sizce kim? Size bahsettiğim kuzenim istedi. Şöyle bir jelibon ayıcık. Bir de şöyle bir bilezik istedi benden. Şöyle kendi seçti. Şöyle kapatalım. Bu tarafını çevirelim. Sticker alacağız. Ay. Ee, şundan alalım bir tane. Ay burada fimo boncuk var. Şu şekilde. Sonrasından da kalp alalım. Ay bu çok büyük. Ee, şu. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle iki bir kart alıyorum. Ve kapatıyorum. Evet arkadaşlar, paketledim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.